Fenerbahçe, UEFA Şampiyonlar Ligi play-off turu ilk maçında bu akşam Portekiz'in Benfica takımını konuk edecek. Chobani Stadında oynanacak ve saat yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak müsabakayı Alman hakem Daniel Siebert yönetecek. Siebert'ın yardımcılıklarını aynı ülkeden Jan Seidel ve Dominik Schaal üstlenecek. Mücadelenin dördüncü hakemi ise Daniel Schlager olacak. Mücadele T R T bir'den canlı olarak yayınlanacak. Bu sezon UEFA Şampiyonlar Ligi'ne üçüncü eleme turundan katılan Sarı Lacivertliler, Hollanda'nın Feyenoord takımını elemeyi başarmıştı. Deplasmandaki ilk müsabakayı iki ila bir kaybeden Fenerbahçe, seyircisi önünde rakibine beş ila iki üstünlük kurarak adını play-off turuna yazdırmıştı. Fenerbahçe, Benfica karşısında ilk maçta iyi bir sonuç alarak rövanş öncesinde avantaj yakalamayı hedefleyecek. Tek eksik, Fenerbahçe, Benfica karşısına tek eksikle çıkacak, Sarı lacivertlilerde sakatlığı bulunan Cenk Tosun, maç kadrosunda yer almayacak. Göztepe müsabakasında kadroya alınmayan Mert Müldür ile Çağlar Söyüncü'nün ise takıma dönmesi bekleniyor. B E N F I C A ile yedinci resmi maç, Fenerbahçe, Benfica ile tarihindeki yedinci resmi maçı oynayacak. Daha önce oynanan altı müsabakada Portekiz temsilcisi üç, Fenerbahçe ise iki kez galip gelirken bir maç beraberlikle sonuçlandı. F E N E R B A H Ç E N İ N UEFA kadrosu, UEFA Şampiyonlar Ligi için kadro bildirimini yapan Fenerbahçe'de Diego Carlos, Mert Hakan Yandaş ve Rodrigo Becao listede yer almıyor. Cenk Tosun'un sakatlığı sonrası Fenerbahçe'de Avrupa listesine Cengiz Ünder eklendi. Fenerbahçe'nin U E F A'ya bildirdiği kadro şu şekilde: İrfan Can Eğribayat, Tarık Çetin, Dominik Livakovic, Çağlar Söyüncü, Alexander Djiku, Yiğit Efe Demir, Mert Müldür, Jayden Oosterwolde, Nelson Semedo, Milan Skriniar, Yusuf Akçiçek, İsmail Yüksek, Fırd, İrfan Can Kahveci, Levent Mercan, Bartu Elmas, Archie Brown, Sofyan Amrabat, Sebastian Szymanski, Oğuz Aydın, Talisca, Jhon Duran, Youssef En-Nesyri, Cengiz Ünder.